Her şeyin ilkini yapmaya başladı. Hep ilkini yapıyoruz. Bisiklet okulu, bisiklet evi, bisiklet evi adı altında Mezitli Kent Konseyi Bisiklet Çalışma Grubu eğitimlerine devam edecek. Neden bisiklet okulu? Hem çevre için, hem kendimiz için, hem ekonomi için, hem de bu sera gazı salınımını, iklim değişikliğini tamamen koruyabilmek adına bisiklet sürmeyen kalmasın diyerek bisiklet okulu açılışımızı bugün gerçekleştireceğiz. Tabii ki yarın Dünya Çevre Günü. Sadece bisiklet sürmekle de çevreyi koruyamayız ya da sadece hashtaglerle çevreyi koruyamayız. Yine Mezitli Belediyesi, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Mezitli Kent Konseyi, Çukider ve Ekolog Derneği ile geçtiğimiz sene Çocuk Tohum Atölyesi açılışı yaptık. Ve bu atölye bir yıllık süre içerisinde 4 tane okul, 400 çocuk. Çocuklarımıza çevre bilinci eğitimini verdik. Özellikle çevre bilinci eğitimini ilkokuldaki çocuklara vermek gerektiğine çok inandık. Çocuklar toprakla, fidanla ve doğayla bir araya geldiler ve buluştular. Tabii ki bu sürdürülebilir bir proje. Şimdi çevreyle ilgili sadece bisiklet ya da çocuklarımıza vereceğimiz eğitimlerle değil, hepimize görev düşüyor. Gelin dünyayı hepimiz koruyalım. Dünyayı koruyabilmek için hepimize düşen sorumlulukları yerine getirelim. Bugün Mezitli Belediye Başkanımız Neşet Tarhan verdiği desteklerle açılışımızı gerçekleştireceğiz. Tabii ki Mezitli Kent Konseyi'nin bisiklet çalışma grubuna çok görev düşüyor. Burada cumartesileri ücretsiz eğitimler verilecek. Önce sürüş eğitimleri, daha sonra teknik eğitimler, ilerleyen süreçte de daha farklı eğitimler geliştirilerek verilecek. Grupla sürüş eğitimleri. Bunlar dal dal sizlere bunun bilgisi aktarılacak. Bisikleti olanlar bisikletiyle, olmayanlarla ilgili en kısa sürede kent biz kurulacak. Oradan bisikletlerini alarak buradaki eğitimlere devam edecekler. Bu konuda bize destek veren başkanımıza, bisiklet çalışma grubu başkanım ve tüm ekibe ve tüm Mezitli'deki bisiklet derneklerine, tüm Mersin'deki derneklere çok teşekkür ediyorum. Burası sadece Mezitli değil, bütün derneklere açık. Aynı zamanda eğitmen eğitimi de burada yapılacak. Herkese teşekkür ediyorum. Pedalleri çevirelim, dünyayı koruyalım.